Merhaba beyler, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün çok güzel yine paketler açacağız. Ama ondan önce daha önce çıkarmış olduğum Xavi'yi biliyorsunuz. Xavi'yi abi bir türlü satamadım. Ben de Xavi'yi satamadığım için kendilerini takıma koymak istiyorum. üç yüz seksen beş ile üç yüz yetmiş dokuza düştü ama muhtemelen bunun değeri yüz elli milyonlara kadar iner. Belki yüzlere kadar inebilir. Ee, şu an benim takımımda Xavi gelirse bakalım genimde ne olacak, çok merak ettim. Şimdi Xavi'yi Pele'nin yerine alacağım. Pele'nin de yerine almak için de öncelikle taktiğimi biraz değiştirmem lazım. Ne yapacağız? Üçlü M oynayacağız. Yani şu taktik dört üç üç oynayacağız. Burada oha, Pele'yi direkt defansa koymuşlar ya. Gerçi birkaç tane video içerisinde değişiklik yapacağım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Michael Owen'ı bedavadan aldık. Buraya koyduk. Sokrates'imiz var. Ve şimdi Pele'nin de yerine Reis şurada gene göre diyor. Allah Allah. Oğlum biz onu iptal etmedik mi lan? Allah Allah. Pozisyona göre. Oğlum benim Xavi'm nerede lan? Hayda. Xavi. Xavi'yi çıkarmadım mı ben buradan? Ha, çıkarmamışım Xavi'yi. Tam oha dedim, Xavi kayboldu dedim. Baga bak dedim be. Neyse ama bu şekilde yüz otuz iki geldik. Yani çok bir şey değiştirir mi Xavi'nin oraya gelmesi? Muhtemelen Xavi uçacak ya. Hani bir şarkı var. Uçacaksın, uçacaksın. yüz otuz beş gen. Anasının anneannesi. Vay arkadaş. Ama tabi daha hiçbir şey bil... Oha. yüz otuz beş gen oldu. Şimdi Xavi'mizi alalım. Gel bakalım buraya Xavi. Bakalım şimdi Xavi'ye bu aktarımlar gelince yüz on sekiz genlik bir oyuncu oldu. Şu an takımdaki en yüksek gen ama yüz otuz beş gende kaldık. Şimdi artık yavaş yavaş yüz on bir genli oyuncular bulmam vaktim geldi. Beceri geliştiricilerinde ne var? Bakalım. Hız. Hernandez. Hadi bir beş bin Hernandez'e bir sallayalım gitsin ama bayağı iyi oldu takım ya. yüz otuz beş gene falan çıktı. Şimdi belki e, ta, yapacağımız takaslardan da adam gibi bir şey çıkar. Çok düzgün bir şeyler çıkar. Belki böyle bir iki tane oyuncu koyduk mu çok iyi olur. Ben bunları daha hiç yapmadım. Ee, buradan Morata çıkıyor. Zaten Morata bende var. Buradan da yüz dokuzluk neymiş Danilo çıkıyor. Onları çok fazla irdelemiyorum. Yani şu an benim çok ihtiyacım yok. Aslında burada e, Trippier alıp sağ kanada koyabilirim. Hakimi'yi de satıp buradan payı para kasabilirim. Ama şunları açma şansımız var mı ya?
Şöyle şunları bir açabilsem. Bunlar nereden açılıyor ya? Bunlar açılmıyor galiba. Bilmiyorum. Ben bunları açamadım. Yani bilmiyorum. Buradan o sağ kanada o adamı alıp bir şekilde bir şeyler yapabilirim gibi düşündüm ama şimdiden vazgeçtim. Şampiyonlar Ligi'ne gelelim. Buradaki etkinliğimizde ne var? Buradaki etkinliğimizde Rudi'yi almamıza çok az kaldı. Ben Rudi'yi bugün alırım. Yani onu da ne yapacağım? Takasta falan kullanırım herhalde. Buradan da pek bir şey alamıyorum şu an. Ee, sıfır. Ya buradan da İlkay'ı alıp bir şeyler yapabilirdim. Yarı finale geldiğim zaman yarı finalde de hmm, zaten hepsini tamamladım. Oyuncu takasına geleceğim. Uzun zamandır bu oyuncu takasını yapmak istiyordum. O yüzden bayağı bir adam var elimde bu takası yapmak için. O yüzden baksana abi. Bakar mısın? Aa, çok da adam yokmuş. Aa, ama burada bence çok adamım yok. Bence yüz üçte yüz beşte falan bayağı adam var ya. Bu kadar adamı biz ne yaptık abi? yüz üçten şöyle ileride takasımıza yarayacak düzgün bir adam beklerken Muni geldi. Morning. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız bu takası da her defasında burada mı açacağız ya? Oğlum nereye gitti lan yine bunlar? Oyuncu... Ya başa atması buradan beni çok kötü oldu. Yani hiç hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı bir yapalım, yoksa alttaki takastan deneyeceğim. Yüz birlikleri açmaya devam ediyoruz. Burada mümkün olduğunca yukarıya doğru bir adam, yüksek genli bir adam bulursak çok işimize gelir ama öyle bir ihtimal yok gibi gözüküyor. <laughs> Öyle bir ihtimal çıkmıyor gibi şu an. Şu takası da yapalım. Hızlı ekle. yüz ikileri falan artık ekliyoruz. yüz iki veriyoruz, yüz üç alıyoruz. yüz iki veriyoruz, yüz üç alıyoruz. Muhtemelen de bu benim yüz üç takasını bitireceğiz gibi hissediyorum. Evet, yine yüz dörtlük adamlar geliyor. Şöyle yine oyuncu takası. Yani çok saçma yapmışlar bunu ya. Allah Allah. Bakalım kaç tane adam kalmış. Hala yüz ikiler var. Güzel. Ama tabii yeterli sayıda yüz ikiler olmadığı için hemen şuradan ben bu takastan değil de alttan bir takas yapayım ya. Ya buradaki takas rezalet ya. Aha, burada yüz altılar direkt çıkıyor. Tots takasları varmış burada. Oo. Sonra bunlara da geliriz. Ama tabii bunlar için e, birazcık daha e, biriktirmemiz lazım. Tots oyuncularını birazcık daha biriktirmemiz lazım. Ondan sonra o takasa gireceğiz. Muhakkak gireceğiz. Ama şu an ilk hedefimiz Şampiyonlar Ligi etkinliğindeki takasları bir bitirmek. Takasları bitirmek. yüz üçte bitti. Şimdi yüz altıya geldik. yüz altı takasında neyimiz var? Şöyle bir bakayım kaç tane oyuncum var yüz altıda. Abi yüz altıda ya, hmm, yani yani çok fazla olmasa da yine üç dört tane bundan açabiliriz ama yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Artık buradan yüz altıdan bizi yollara mollara şöyle yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz Meo Paris kim var?
Fabi. Olsun, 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 olsun. Yine bunları takasta kullanacağız abi. Yine takasta kullanacağız. Çünkü yok, yüz sekiz takasında kullanabiliyoruz mu lan bunları acaba? Muhtemelen bunları yüz sekiz takasında kullanacağız. yüz sekiz takasından iki tane böyle sağlam böyle takıma böyle katkı sağlayacak bir adam bulursam. Stoper. Manchester City. Stones geldi. Stones geldi. Bunların da hepsi gördüğünüz gibi hemen hemen iki milyon. Yani iki bin, iki milyon mu? Evet, iki milyon coin civarında filan kalıyor. Ama olsun. Şöyle hemen üçüncü takasımızı yapalım. Yani buradan dört beş tane yapacağız ya. Yanlış takasa mı girdim? Yo, doğru takaslıyım hala. Tamam. otuz bir gün varmış bu takasların bitmesine. Hadi yavrum. Hadi. O. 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 Alman. Sol bek. Kim lan bu? Raum abi yüz altı veriyor ya. Tamam, buradan anladım ben. Yani böyle, böyle daha böyle ekstrem, daha böyle çılgın, daha böyle deli, daha yüksek adamları vermeyecek abi. Yani yüz yedi yüz sekiz falan verse belki birazcık da para edebilirdi. Ama yok. Şimdi Kanada sol bek. Vay, Davis geldi. Münih. Bu da yüz altı, yüz yedi gene gösterdi bize abi. Davis'ten para kazanabilir miyiz? beş milyon. Bak Davis'i satabiliriz gibi geldi bana. beş milyon. Davis'i satabiliriz. Bakalım oyuncumuz var mı daha? Var abi. Son İbrahim. So Aa, bir tane eksik kalmış. Tüh. Neyse. Bir tane eksik kaldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi yüz sekiz takasında gireceğiz. Burada benim adım var. Abi çok adam istiyor ama ya. Çok adam istiyor ya. Şöyle uzaklaştır. Bakalım kaç tane adamım var. Abi yapabilirsem herhalde. Bundan da bir tane yapacağım herhalde ya. Oğlum ben daha fazla takas yapmak istiyorum. Ama baba takas bu. yüz sekiz takası. Oh, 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 oh. Sol. Gracious. Foden, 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 Foden. yüz sekizden yüz sekiz geldi. Başka da herhalde yok ya. Yok herhalde, yapamayacağız. Takasa git. Hızlı ekle. beş tane kalıyor. Yapamıyoruz. Belki yüz dokuz çıkar mı diye bir bakayım. Şampiyonlar Ligi etkinliğinde. yüz dokuz takasımız elimizde çıkar mı? yüz sekiz üç tane oyuncu var mı? Bir tane Foden'ımız var. Ki bunların hepsini sattığımız için yüz dokuz takasını yapamadık ya. Bakalım buradan çıkardığımız adamlar ne kadar ediyor fiyat olarak. Girdim oyuncularıma.
Aslına bakarsan Hakimi on beş milyon ederken oradan o adamı alıp Hakimi'nin yerine koyabilirim. Yani daha fazlasını beklemeyeyim gibi. Foden. Şunları neden veremiyorum ben onu anlamadım. Yani ne yapacağım ben o adamları? Oo, satabiliriz gibi geliyor bana. Gerçi dört tane satılık varmış. Foden'ı satabiliriz gibi geliyor. Onun haricinde David yüz yedi satabilir miyiz acaba? Mesela bunları koyamamız. David'i biraz zor satarız. on dört kişi şu an satılıktı ama illa da satılacaktır. Sonrasında Juan Sebastian Veron. Onu kadroda bir yerde koymuşum. O yüzden duruyor. Ee, abi şu yüz altılıklar bunlar filan nasıl satılmıyor ya? Allah Allah, bir sürü bak. Boşta adam var ya geride, bakar mısın? Ben bu adamları ne yapacağım ya? Allah Allah, bir sürü gereksiz adamla listemi doldurmuşum. Yani bilmiyorum, artık oyuncularım da maksimum seviyeye ulaştı. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Ama takımımız muhteşem oldu. Çok güzel oldu. yüz otuz beş genlik bir takımımız oldu. Umarım hayırlı olur. Daha sonra transfer videoları, paket açılımları hepsi gelecek. Ama bu takımı merak ediyorsanız bu videoya yorum yapanlardan bir tanenizle bir P V P yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.